Değerli arkadaşlar merhaba. KPSS lisans, ön lisans, orta öğretim sorularla genel tekrar videomuzda tarım ve hayvancılık konusuyla devam ediyoruz. Tarım ve hayvancılıkta ortalama iki soru geliyor. Genelde bir tarım, bir hayvancılık sorusu geliyor. Hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçiyoruz. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar, yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de kümes hayvancılığının büyük kentler çevresinde yoğunlaşmasında etkilidir diye sormuş. Şimdi baktığımızda kümes hayvancılığı arkadaşlar neden büyük kentler çevresinde yoğunlaşıyor? Çünkü burada tüketim etkili bir faktör. Yani tüketici nüfusa yakın olduğu için büyük şehir etrafındadır. Kümes hayvancılığı gibi büyükbaş besi hayvancılığı da yine tüketici nüfusun etrafında yoğunlaşır arkadaşlar. Ama kümes hayvancılığı zaten fabrika sisteminde kapalı bir ortamda yapılıyor. Yani iklim koşullarından etkilenmemesi burada kümes hayvancılığının büyük şehir etrafında olmasıyla bağdaştırılamaz. Her bölgede büyük şehir var. Hani iklimsel bir farklılık yok ortada. Hani her farklı iklimde, farklı bir büyük şehirde kümes hayvancılığı görebildiğimiz için iklim koşullarından etkilenmesi ya da etkilenmemesi bunu kanıtlamaz zaten. Tüketimin fazla olması kesinlikle önemli arkadaşlar. Baştan beri söylüyoruz zaten. Dış satım ürünleri arasında yer alması. Ya dış satım ürünleri arasında yer alsa büyük şehir etrafında yoğunlaşması şart değil arkadaşlar. Yani farklı bir ilde de olsa, büyük şehir olmayan bir şehrimizde de olsa sonuçta dış satımda kullanılabilir. Bununla bir ilgisi yok. Cevap yalnız 2, yani B seçeneği oluyor. Zaten kümes hayvancılığı arkadaşlar en fazla Manisa'da, Balıkesir'de ve Bolu'da karşımıza çıkıyor. Büyük şehir etrafında yaygın olmasının sebebi de et ihtiyacını karşılamak. Bunu da söylemiş olalım ve diğer sorumuza geçelim. Evet, geldik ikinci sorumuza. Türkiye'de turunçgil üretimiyle ilgili yukarıdaki özelliklerden hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar şöyle turunçgil üretimine bakalım. Turunçgil daha çok Akdeniz ve Ege kıyı boyu yetişiyor. En fazla Adana'da, Antalya'da karşımıza çıkıyor. Bir de Rize Çayeli'nde mikroklima yani fön rüzgarı etkisiyle yetişiyor. Şimdi burada verilen bilgilere baktığımızda üretimi yalnızca Akdeniz bölgesinde yapılır denilmiş. Yanlış arkadaşlar. Akdeniz ve Ege bölgesinde, hatta Güney Marmara'da da turunçgil görebiliyoruz. Türkiye'nin önemli dış satım ürünlerinden biridir diyor. Doğru mu yanlış mı sizce? Doğru. Önemli bir dış satım ürünümüz. Artı olarak üçüncü öncüle bakın. Portakal ve mandalina üretimi diğerlerinden fazladır diyor arkadaşlar. Doğru. Daha çok turunçgilde portakal, mandalina üzerine duruyoruz. Bunu da unutmamamız gerekiyor.
Dördüncü öncül arkadaşlar, dünya üretiminin yarıdan fazlasını Türkiye karşılar. Eğer ki dünya üretiminin yarısından fazlasını biz karşılasaydık turunçgilde dünyada birinci olmamız gerekir. O yüzden bu yanlış. Çünkü turunçgilde birinci sırada değiliz. Ama ilk sıralarda yer alıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de hangileri yanlıştır dediğinde tabii ki cevabımız 1 ve 4 olarak karşımıza çıkar. Üçüncü sorumuza baktığımızda ülkemizde arıcılık faaliyetleri herkes için potansiyel bir gelir kaynağıdır. Bu durum üzerinde özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diye sormuş. Arkadaşlar neden arıcılık herkes için potansiyel bir gelir kaynağı? Üretilen ürünlerin ekonomik değerleri yüksek olması. Arıcılık dışında birçok ürünün ekonomik değeri yüksek arkadaşlar. Sadece arıcılık mı potansiyel ekonomik gelir kaynağı olur? Olmaz. O zaman birinci öncülün hiçbir alakası yok. İklim özellikleri nedeniyle bitkilerin çiçeklenmesinin çok olması. Ona bakarsak arkadaşlar ülkemizin 4'te 3'ü bozkır alanı. O zaman koyun yetiştiriciliğinde potansiyel olması gerekir değil mi? Bunun da alakası yok. Ama en önemli nokta şu: düşük maliyetli ve özel mülkiyet gerektirmeyen bir iş kolu olmasından dolayıdır. Yani cevap yalnız 3 olur. Arıcılık arkadaşlar bizde zaten gezgin arıcılık yapılır. Herhangi bir şehirde mesela Muğla'da arıcılık yapıyorsan oradan Afyon'a, Afyon'dan Sivas'a, Sivas'tan Kars'a 4-5 aylık bir süreçte ilkbahar yaz mevsiminde çiçeklenme süresine göre arıları farklı şehirlere götürebiliyorsun. Ve farklı şehirlerde arkadaşlar özel mülkiyet yapısı gerektirmiyor zaten. Kovanları bir yere koyduğunda arılar dolaşıp geliyor. Yani bu yüzden de hem maliyeti düşük hem de özel mülkiyet gerektirmediği için arıcılık potansiyel bir gelir kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Bitki çeşitliliğinin yaygın olduğu, fazla olduğu, çiçeklenmenin fazla olduğu yerlerde arıcılık gelişiyor. Ülkemiz arkadaşlar baktığımızda dünya üretiminde ilk sıralarda, hatta dünya bal üretiminde çoğu zaman birinci oluyoruz, geri ikinciye düşüyoruz. Bu şekilde gidiyor. En çok arkadaşlar Doğu Karadeniz'de, Adana'da, Muğla'da ve Hakkari'de. Bu birinci sıra sürekli değişiyor zaten. Bir Ordu birinci oluyor, bir Adana birinci oluyor. Ama şu an için Ordu birinci, Adana ikinci, Muğla, Hakkari diye giden bir sıralama var. Ama dediğim gibi TÜİK verileri sürekli değişkenlik gösterdiği için bu birinci hangi şehir ona odaklanmak yerine hayvancılığın ya da tarımın ürünlerin özelliklerini bilmek arkadaşlar daha faydalı, daha katkısı büyük olacaktır. Böylece üçüncü sorumuzda geçiyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdaki haritada verilen alanlarda aşağıdaki hayvancılık türlerinden hangisi gelişim göstermiştir? Arkadaşlar gösterilen yerlere baktığımızda Ankara ve Siirt çevresi verilmiş. Şimdi burada bilmemiz gereken zaten Ankara deyince aklımıza hayvancılıkta ne geliyor? Tiftik keçisi geliyor. Zaten şöyle bakacak olursak tiftik keçisinin arkadaşlar Yaygın olduğu yerler Ankara, Siirt olarak karşımıza geliyor. 3-4 diye bunlar sıralamayı daha yaygın ve daha detaylı tutabilirsiniz. Ama yalnızca 2020'de böyle bir soru geldi. Soruda haritalı yerler gösterip hangilerinde tiftik keçisi yetiştiriciliği yaygındır diye sormuşlar arkadaşlar. Ankara ve Siirt'i bilmemiz burada yeterli olacaktır. Ondan dolayı da gördüğümüzde cevabın B seçeneği olacağını söyleyeceğiz. Yine yeri gelmişken diğer seçenekleri açıklarsak kıl keçisi gördüğünüzde arkadaşlar Akdeniz'e daha çok yoğunlaşacaksınız. Mersin, Antalya çevresi daha çok kıl keçisi. Maki bitki örtüsü seviyor çünkü kıl keçisi. Koyun zaten ülkemizde genel olarak çok fazla ama Van'da birinci sırada, sonra Konya diye devam ediyor. Ve koyunu zaten Türkiye'de genel olarak bütün bölgelerimizde görebiliyoruz. Sadece bölgeler içerisinde arkadaşlar, bölge olarak düşünmeyin ama dağlık arazilerde, engebeli yerlerde koyun yetiştiriciliğini göremiyoruz. Kümes hayvancılığı birkaç soru önce zaten vardı arkadaşlar. Kümes hayvancılığı gördüğümüzde ne diyorduk? Manisa, Balıkesir, Bolu bu illerde karşıma çıkacak. Artı kümes hayvancılığı büyükşehir etrafında yapılacak. Arıcılık da bir önceki sorumuzdaydı zaten. En fazla Ordu, Adana, Muğla ve Hakkari'de karşımıza çıkıyor. Böylece bu soruyu da geçiyoruz. Beşinci sorumuzdayız arkadaşlar. Ülkemizde tahıl tarımı genel olarak yarı kurak olan iç bölgelerimizde yaygındır. Tahıllar içerisinde en çok buğday tarımı yapılmasının temel sebebi nedir? Aslında basit bir soru arkadaşlar ve çıkmış sorulara baktığımızda ÖSYM bu soruyu birkaç defa kullanmış. Yani zaten 18 sorunun 5'e yakını daha basit, daha böyle herkesin çözebileceği ya da kitap bilgilerine ihtiyacınız olmadan çözebileceğiniz soru kalıpları olacak ki bu da o tarz bir soru. Neden buğday tarımı daha fazla? Su ihtiyacı en az olan tahıl ürünü olması demiş. Bununla alakası var mı? Yok. Soğuğa dayanıklı olması. Arpa soğuğa daha dayanıklı arkadaşlar. Makineli tarıma uygun olmaması. Zaten makineli tarıma uygun olmaması ifadesi saçma değil mi? Temel besin kaynağı olması kesinlikle. Buğdayı temel besin kaynağı olarak kullandığımız için arkadaşlar bütün ülkelerde böyledir. Buğday tarımı yaygın olarak yapılır tahıllar içerisinde. Yer şekillerinin düz ve sade olmasının zaten alakası yok. Cevabımız D seçeneği oluyor. Evet, geldik 6. sorumuza arkadaşlar. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olmasına rağmen balıkçılık yeterince gelişmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden değildir? Arkadaşlar kıyı balıkçılığı yapılması. Kıyıda avlandığımız için balık türleri daha çok açık denizlerde, daha derin, daha okyanus tarzı yerlerde fazla olduğu için biz kıyıda bu balıkçılığı çok fazla geliştiremeyiz. Ondan dolayı da kıyı balıkçılığı yapılması bunun nedenlerinden biridir. Neden kıyıda avlanıyoruz, açık denizlere açılmıyoruz arkadaşlar? Çünkü teknoloji ve soğutma yetersizliğimiz, pazar yetersizliğimiz var. Yani Denize açıldığımızda belli bir süre sonra tekrar dönmesi gerekiyor. Ama soğutma sistemi teknelerin içinde, gemilerin içinde olsa arkadaşlar belki de günlerce kalıp daha açık denizlerde avlanılabilecek. O yüzden bu da yetersiz kalıyor. Balık kültürünün gelişmemiş olması, bu da arkadaşlar dolaylı da olsa etkili. Belki de balık az olduğu için balık kültürü oturmamış da olabilir ama balık kültürünün olmaması da tabii balıkçılığı azaltıyordur. Bunlar birbirini kesinlikle etkiler. Denizin derinliğinin az olması, bu bir dursun arkadaşlar. Deniz derinliğinin az olması. Ama baktığınızda yanlış olduğu belli oluyor. Neden? Çünkü deniz derinliğinin az olması ifadesi saçma. Ya bizim denizimizde derin olan yerler yok mu? Var. Biz açık denizlere açılmıyoruz. O yüzden de böyle bir sebep sunamıyoruz. Ama aşırı ve vahşi avlanma yine etkiler mi? Etkiliyor arkadaşlar. Yani av yasağının olduğu zamanlarda bile kaçak bir şekilde avlanma olabiliyor. Ya da vahşi avlanma dediğimiz şey trol avlanmadır. Ağın delikleri çok dar ve balık yumurtalarına kadar ya da en küçük balıklara kadar her şeyi çıkarabiliyor. Bu da vahşi avlanma olarak karşımıza geliyor. Böylece bu sorunun cevabının da D seçeneği olduğunu görmüş olduk. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde tarımsal etkinliklerle ilgili doğru bir bilgi değildir? Bunların hepsini tek tek okuyacağız. Hangisi yanlış arkadaşlar? Onu istiyor bizden. Tüm kıyı bölgelerimizde tarımda makine kullanımı yaygındır. Arkadaşlar bu bir tavsiyedir. Yatırım önerisi değildir diye devam ediyormuşum cümleye. Bu bir tavsiye arkadaşlar. Tabii ki bunu uygulayın ama cümleyi tam olarak okumanızı isteyeceğim burada. Şimdi tüm kıyı bölgelerimizde tarımda makine kullanımı yaygındır diyor ya. Coğrafyada tüm, tamamı, hepsi, kesinlikle bu ifadeler arkadaşlar kesin bir istisnası oluyor. Bakın istisnası olabildiği için de aslında kelimeyle yakalayıp çözebiliyorsunuz. Yani tüm kıyı bölgelerimizde tarımda makine kullanımı yaygın demiş. Karadeniz kıyıda ama engebeli, engebeli bir yer. Tarımda makine kullanımı yaygın mı Karadeniz'de? Değil. Aslında oradan bile yakalanabilir ifadeler var. Dikkat edin arkadaşlar. O yüzden de burada bunun ne olduğunu söyleyeceğiz. Yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Demek ki cevabımız A seçeneği. Şimdi diğerlerine bakalım. Tahıl üretimi fazla olmasına rağmen dış satımının az olmasının sebebi temel besin kaynağı olmasıdır. Doğru değil mi? Çünkü fazla ama sonuçta biz tüketiyoruz. O yüzden yetmiyor. Mesela az önce neden tavsiyedir dedim tüm tamamı ifadesini arkadaşlar. Cümleyi tam okuduğunda belki de yanlış bir bilgi vermiyordur değil mi? Mesela dikkat edin. İncir tarımı tüm kıyı boyunca yapılabilir. Bu doğru bir ifade. Neden? Çünkü incir kış ılıklığı isteyen bir üründür arkadaşlar. Kış ılıklığı da tüm kıyılarımızda var. Demek ki burada bunun doğru olduğunu görüyoruz. Yani demek istediğim orada sana bir pratiklik kazandıracak Tamamını okuyacaksın. Mantıklı mı değil mi? Ya da bir ekstrem bir şey var mı? İstisnası var mı? Bunu gördüğün anda ona göre işaretleyeceksin. Yani bunu deneyin bir süre. Hani tamamı, tümü, kesinlikle, her zaman bu ifadeler gördüğünüzde cümleyi daha dikkatli okuyun. Büyük ihtimalle birçok soruda işinize yarayacak. Eminim. D'ye baktığımızda arkadaşlar sulama koşullarının artmasıyla pamuk ve mısır üretimi Güneydoğu Anadolu bölgesinde artış göstermiştir. Doğru. Güneydoğu GAP'la beraber pamukta, karpuzda ve mısırda arttı. Ama kırmızı mercimek, tahıl ürünlerinde azalma gösterdi. Ancak ağaç ürünü olduğu için arkadaşlar Antep fıstığı ya da zeytinde de GAP'la birlikte değişme olmadı. Hani bu tarz sorular gelir. GAP'la artan, GAP'la azalan, GAP'la değişmeyen gibi ifadeler görürsünüz sorularda. O yüzden D de doğru. Son olarak muz ve çay tarım ürünlerinin yeterlilik derecesi düşüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Tabii ki dışarıdan ithal yolla da bunları alıyoruz ki zaten ülkemizin tarım ürünlerinin çoğunda üretimimiz fazla bile olsa yine ithalatı var. Fındık mesela, değil mi arkadaşlar? Dünyada birinciyiz ama yine de fındık ithal ediyoruz. Bizdekini ihraç ediyoruz. Hani burada ithal ürünü genel olarak hepsini söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bu tamamen bir ekonomik politika olabilir ya da piyasa ihtiyacı olabilir. Hani bunları da düşünebilmek gerekir. Böylece doğru cevabın A olduğunu görüyoruz ve bu soruyu da geçiyoruz. Evet, geldik 8. sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki haritada pirinç tarımının yapıldığı alanlar verilmiştir. Buna göre bu alanların tercih edilmesinin temel sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar pirinçle ilgili bilmemiz gereken en önemli nokta, pirinç iklim ya da toprak seçmez. Pirinç akarsu boyu yetişir arkadaşlar. Bir yerde akarsu varsa pirinç yetiştirebilirsin. Tabii eğimin az olması da lazım. Yani akarsu çok hızlı akıyorsa mesela Çoruh Nehri gibi pirinç yetiştiremezsin. Çünkü tohumlama döneminde o tohum durmaz. Eğimin fazla olması, akarsuyun akış hızının fazla olması o tohumu aşındırıp zaten alıp götürecektir. Bu durumlara dikkat etmek lazım ama genel hatlarıyla pirinç akarsu boyu yetişir. Bunu unutmayın. Yetiştiği alanda sivrisinek çok fazla olduğu için arkadaşlar sıtma hastalığına yol açar ve devlet kontrolündedir. Biz pirinci en fazla Meriç Nehri çevresinde yani Edirne'de görürüz. Onun dışında Susurluk Nehri çevresinde, Yeşilırmak çevresinde, Seyhan ya da Fırat çevresinde de pirinç yetiştiğini görebiliriz arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi burada o zaman pirinçte bu alanların tercih edilmesindeki temel sebep delta ovası olabilir mi? Delta mı var arkadaşlar? Fırat Nehri'nin olduğu Güneydoğu'da yok. Yaz kuraklığının olması olabilir mi? Öyle olsa Yeşilırmak çevresinde yani Orta Karadeniz'de yetişmezdi. Mevsimlik işçi göçü alması çok alakasız zaten. Akarsu boyu yetişmesi kesinlikle doğru. Sanayinin geliştiği alanlar olması. Bu da ihtimaldir arkadaşlar ama illaki bütün pirinç tarımı olan yerlerde sanayi gelişecek diye bir kesinlik var mıdır? Yoktur. Cevap bu yüzden ne oluyor? Denizli oluyor.
Evet, geldik 9. sorumuza. Ülkemiz hayvan sayısı bakımından dünyada ilk sıralarda yer almasına rağmen hayvanlardan elde edilen verim düşüktür. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar hayvan sayısı bakımından ön sıralarda, ilk sıralarda olup hayvancılıktan elde edilen verimde geride olmak bu uygulanan yöntemlerin, hayvanın kalitesinin ya da kullandığınız yemin kalitesinin ya da metodun gelişmemişliğiyle alakalıdır. Yani yerli hayvan ırklarının ıslah edilmemesi tabii ki bu durumun sebebi olabilir. Yani Anadolu'da biz daha çok kendi yöremizde yetişen hayvanları kullanıyoruz ama normalde Avrupa tarzı büyükbaş hayvanlar, simenter falan denilen hayvan türleri yetiştirsek verim daha yüksek olacaktır. Ekstansif hayvancılığın yaygın olması, yani ilkel mera hayvancılığı yapılıyor. Bu da tabii ki verimi yine düşürür. Daha çok küçükbaş hayvancılık yapılması. Yani büyükbaş hayvan daha verimlidir arkadaşlar. Daha az sayıda daha çok verim alınabilir, et ve süt verimi. Ama biz daha çok küçükbaş koyun yetiştiriciliği yaptığımız için bu da tabii ki verimi etkiler. Mera hayvancılığının yaygın olması, zaten ekstansif hayvancılıkla mera hayvancılığı aynı şey arkadaşlar. Ama E'ye baktığında proteince zengin yemlerin kullanılması. Zaten bunu kullanıyor olsaydık verim yükselirdi. O yüzden de cevap ne olacak? E seçeneği olacak. Besi hayvancılığı derse arkadaşlar besiyi daha çok Konya çevresinde arayın. Onda verim daha yüksektir. Ama mera hayvancılığı derse Erzurum-Kars çevresinde büyükbaş merayı Erzurum-Kars çevresinde arayacağız. Bunu da ek bilgi olarak vereyim. Evet, geldik bir diğer sorumuz arkadaşlar. 10. soru. Ülkemizde tarımsal etkinliklerin zorlaşmasında buna göre 1, 2, 3 numaralı etmenlerin etkili olduğu iller aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda tarımsal etkinliklerin zorlaşmasında yükseltinin fazla olmasıyla ilgili bu durumu ortaya çıkaran ne olabilir? Tarımı etkileyen ne olur? Erzurum. Şiddetli kuraklık yaşanmasıyla tarımı etkileyen hangisi olur? Karaman. Engebenin fazla olmasıyla tarımı etkileyen hangisi olacaktır? Artvin. Yani burada yükseltiyi, kuraklığı ve engebeyi birbirine karıştırmamam lazım. Çünkü ülkemizde kuraklığın belirgin olduğu yerler Güneydoğu, İç Anadolu daha çok. Yükseltinin fazla olduğu yerler Doğu Anadolu ama engebenin fazla olduğu yerler Karadeniz arkadaşlar. Yani bunları karıştırmazsanız basit bir soru kalıbıdır ve çok rahatlıkla da çözersiniz. Buna canı gönülden inanıyorum. Böylece bu soruyu da geçeceğiz. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? B seçeneği olacak. Bir diğer sorumuz. 60'lı yıllardan itibaren 5 yıllık süreyi kapsayan ve günümüze kadar süregelen planlara 5 yıllık kalkınma planı denilmiştir. Buna göre 2019-2023 yıllarını kapsayan son kalkınma planı kaçıncı plandır? Arkadaşlar bu plan yeni bitti sayılır değil mi?
2023'ün sonunda bittiği için soru değeri var bence. Yani 2024'te güncel kısmında ya da coğrafyada soru değerinin olduğunu düşünüyorum açıkçası. 1960'lı yıllarda, işte 63'lü yıllarda birinci 5 yıllık kalkınma planıyla başlayan bu serüven günümüze kadar geldi. 2019-2023 yılını kapsayan 11. plandır arkadaşlar. Direkt ezber bilgidir. Yani bunu bilmenizi isterim açıkçası. Şu an için yeni 5 yıllık planın hazırlık aşaması nasıl gidiyor ya da bu plan ne zaman başlayacak? Daha net bir şey söylenmedi. Normalde 2024'ün içinde başlaması lazım ama şu an için son biten planımız 11. plan arkadaşlar. Eğer ki size tutar da işte şimdi başlayacak olan plan kaçıncı plan derse tabii ki 12 dersiniz ama eğer ki biten planı soruyorsa kesinlikle 11. plan demeniz gerekir. Yani bu da ezber bir bilgidir ama çıkacağına inancım olduğu için hani burada sormak istedim. Bu da aklınızda olsun, 2024 için bence güzel bir soru kalıbı olacaktır. Böylece 11. sorumuzda geçiyoruz. Ve geldik arkadaşlar tarım ve hayvancılığın ikinci videosundaki son soruya. Yukarıdaki haritada ülkemizde bazı hayvancılık alanlarında olan illerin yerleri gösterilmiş. Şimdi buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bir numaralı yere baktığımızda bir numaralı yer neresi? Öncelikle il olarak bana söyleyin. Orası Samsun mu? Ordu mu? Ordu. O zaman arkadaşlar bir numaralı yerde karşıma ne çıkacaktır? Arıcılık çıkacaktır. Arı. Arıcılık zaten Ordu, Adana, Muğla, Hakkari diye gidiyordu. 2 numaralı yere baktığınızda arkadaşlar 2 numaralı yer neresi? Manisa çevresi. O zaman orada karşıma hangi hayvancılık çıkacak? Kümes hayvancılığı. 3 numaralı yere baktığımda Antalya çevresi. Antalya Mersin'de yoğun yapılan hayvancılık neydi? Kıl keçisi. 4 numaralı yere baktığımızda arkadaşlar daha çok Diyarbakır ve üst kısma Elazığ'a doğru giden kısım. Orada karşımıza hangi hayvancılık çıkar? İpek böcekçiliği. Ama 5 numaralı yere baktığımızda Konya çevresi. Konya'da büyükbaş besi hayvancılığı yapılır arkadaşlar ve ülkemizde sığır yetiştiriciliğinde birinci sırada Konya gelir. O yüzden de 5 numaralı yer sığır yetiştiriciliği olarak gelir. Yani burada doğru cevabımız B seçeneği olacak. Son soruya böyle bir soru koymak istedim. Temel sebebi de arkadaşlar hayvancılıkların olduğu yerleri birinciliklerini bilirseniz iyi olur. Zaten toplasanız 8-9 tane hayvan türü var. Yani bunların yerlerini bilmekte fayda var. Birinci oldukları yerleri bilmekte fayda var. Tavsiyem böyle ilk dördü ezberlemek saçma geliyor bana açıkçası.
Öyle bir şey yapıyorlar mı? Hani ilk dördü kullanarak hangisi hayvancılıkta ilk dörtte değildir gibi sen bir şey yapıyorlar mı? Daha şu ana kadar öyle bir soru görmedim. O yüzden de ilk iki sırayı, ilk ikiyi bilmenizde sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Böylece arkadaşlar tarım ve hayvancılığı gördük, bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Tarım ve hayvancılık bizim için, ben gittiğim kurslarda, dershanelerde, derslerde de çok söylüyorum. Tarım ve hayvancılık arkadaşlar banko sorudur. Gerçekten çok basit bir konudur. Sadece çalışma sistemi, stratejisi çok önemli. Tutar bunları tek tek ezberlerseniz, her ürünü tek tek işte yetişme dönemi şunu ister, olgunlaşmada şunu ister gibi ezberlerseniz tabii ki çok fazla ezbere girince yorar. Sonuçta 30'a yakın tarım ürünü, 8-10 tane hayvancılık var. Bunları tek tek ezberlemek yorucudur ama biraz daha böyle bölgelere dağıtarak tarım ürünlerini ezberlerseniz daha sağlıklı olur. Mesela Marmara'da daha çok arkadaşlar pirinç, ayçiçeği ya da Ege'de daha çok zeytin, üzüm, tütün, haşhaş, incir bunları gördüğünüzü bilirseniz. Akdeniz'e baktığınızda turunçgil, seracılık, muz bunların üzerine durduğunu, hatta mısır bunların üzerine durduğunu bilirseniz. Ya da Güneydoğu arkadaşlar pamuk, karpuz, kırmızı mercimek, Antep fıstığı. Karadeniz'e baktığınızda çay, fındık, kenevir ve Karadeniz'in genelinde kivi yetiştiriciliği var. Zaten İç Anadolu, Güneydoğu, işte Doğu Anadolu bunlar karasal yerler olduğu için Güneydoğu GAP'la biraz pamuk, karpuz da ön planda ama İç Anadolu mesela arkadaşlar tahıl ürünleri değil mi? Arpa, buğday, yulaf, çavdar ya da baklagil, nohut, fasulye, yeşil mercimek ya da elma, patates bunlar üzerinde gidiyor. Ki Doğu Anadolu arkadaşlar zaten kayısı ön planda. Hani böyle biraz daha bölgesel dağıtmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Hayvancılıkta da sadece birinci olan illere ve o hayvanın temel besin kaynağına arkadaşlar odaklanın. Genel çünkü hangi şartlarda o hayvancılığın yaygınlaştığı soruluyor. Orada arayacağınız ilk şart bitki örtüsü olacak arkadaşlar. Yer şekli değil, önce bitki örtüsü olacak, unutmayın. Çünkü büyükbaş hayvan sığır çayır sever. Koyun bozkır sever. Kıl keçisi maki sever. İpek böceği dut ağacı sever. Arı çiçek sever arkadaşlar. Hani bunları bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yeri gelmişken de son kısımda bunları söyleyeyim. Bunlara dikkat edin. Umarım bu çözdüğüm sorulardan gelir sınavda benzer sorular çok rahatlıkla da çözersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videomuzda maden enerji kaynaklarıyla devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.